Merhaba arkadaşlar, Türkçe Oyundan herkese merhaba. Ee, bir faction server oynayalım dedik ve kasmaktan ölen bilgisayarımla karşınızdayım. Bu Baran, bu ada.
Uh, uh, uh.
Ee, tek sorun boka bağladı yine bilgisayar. Ben o yüzden grafikleri falan bir düşüreyim.
Evrim yaşa, yaşa. Ka Dur. Ada sen suni teneffüsü yap, ben kalbine mesaj yap, masaj yapıyorum. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, suni teneffüs.
Dostum yaşayabilirsin dostum.
bir, iki, üç, dört, bir, iki,
Susun mallar.
bir, iki, üç, at
Perform. Lan bir dur, kafamı karıştırıyorsun. Ee, Portal Animated.
Al yemek. Al ye. Ye al.
Kapa. Kapa.
Kürekle boğazına bakalım. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört.
Tamam lan, iyiyim. Kaç F P S?
bir. Ha, yaşıyor.
yirmi. İyi lan iyi, tamam boş ver. Bu bana yeter. Hadi bakalım beyler. Oynayalım. Evet, şimdi size küçük bir anlatayım. Faction server ne bok demek. Bu arada F P S'mi de kapatacağım. Okey. Şimdi ee, bir dakika. Aa, bu iyi olmadı.
Ne oldu?
Bir dakika arkadaşlar. Özür dileyerekten şunu yapmak gerek.
dört, bir, iki, üç. Suni teneffüs. bir, iki, üç. bir, iki, üç.
Tamam.
Paradise.
Okey, geldim. Ee, şimdi şununla da F P S'yi kapatayım. Heh. Şimdi Faction Server ne bok demek? Faction Server e, birliklerin olduğu, kurulan, ne bileyim işlerinizin olduğu, şu şekilde pluginleri göster, izin vermiyor. Ee,
Klanlar mılanlar.
işte klanlar mulanlar var. Klasik böyle hoş bir şey yapıyor Minecraft'ta falan filan, işte biz de oynayacağız. Ee, burada birkaç şeylerden bahsediyor. Bu arada link aşağıda description'da olacak, e, server'ın linki. Server'ın da haberi yok. Ben onu forumda belirtirim server'a. İşte öyle bir şeyler, çok kasıyor. Öyle yani.
Evet, server'a girerseniz biz sizi eğer Türkçe oyundan geldim derseniz klanımıza rahatça ekleriz.
Evet, çünkü bayağı oynayacağız yani serverda. Tek sorunumuz şu anda benim e, Minecraft'ımın çok kasması.
Neredesiniz lan siz?
Arkadaşlar şöyle yapalım isterseniz. E, ben hemen bir şey yapayım.
Lan? Beni bıraktınız mı şerefsizler?
Ee, arkandayız geri zekalı.
Nerede?
Arkandayız.
E, ben hemen videoyu durduruyorum arkadaşlar. sekiz x bir texture pack gelip e, kullanıp geliyorum. Bir saniye bekleyin. Tamam, döndüm. Yine kasıyor. Ee, bir dakika o zaman. Evet, geldim. Game Booster falan açtım da bir bok yine değişmedi. Aman sikerler. Hadi başlayalım.
Skinin gitmiş.
Ama
Hayır, hala burada. Evrim yaşa. bir, iki, üç. Aa, Evrim gel, seni teneffüs yapacağım.
hayır.
Kaçma.
Hayır. Hayır.
<laughs> Ada yok. Aa, Ada buradaymış.
Bu ne lan? Breakdance yapar gibi. Uuu. Neyse hadi. Ee, ben bir war warp'lara bakayım.
Tabii Evrim bu arada bir saniyeye döndü de videoda.
Şurada portallar olması lazım.
Burada bizi kaç dakikadır bekletiyor. Benim açlık başladı.
Pek umurumda değil. Ee,
Tamam hadi şuradan yürüyelim. Ormana, orman var galiba.
şimdi warp madenciye gidiyorum ben.
<gasps> Burada bir Herobrine kafası var. This shit scares me.
Ne? O bir normal kafa. Da etrafta niye ka- kafalar var?
Hayır, Herobrine.
Hadi hadi warpları biraz kullanın.
Bu mezarlık.
Şimdi nereye gidiyoruz ilk olarak? Onu anlamadım ben.
Bence iki yönden çekelim. Dur ben de bir çekiyorum. Tada.
Ben çekemiyorum. <laughs> Bu ne? Niye burada adam kafaları var?
Kasmıyor neyse ki.
Ne?
Ada şu anda senin gayet... Sen şu anda neredesin? Kafaya vuruyorsun değil mi?
Evet.
Bak ne kadar. Şimdi etrafına döndün. Bana bak. Oha. Çok iyi. Hiç kasmıyor bence. Burada şu Suha adında elmaslı bir tip var. Uyandı. Kaç.
<laughs> Kaçakçılar.
Gemiye koş.
Oha, gemiye yetişemiyor.
Gemi uçuyor. Ada dikkat et. E biz gemiye nasıl çıkacağız?
Oha. Gemiye çıkamayacağız bence. Orada yine insan kafası var.
E ben bir çatının üzerinde dolaşıyorum abi.
Bak.
Ne yapıyoruz hadi.
Aa, burada bir tabela var bir saniye. Şehirden çıkışlar portallar yoluyla. Ha,
Evet, şu
Ben bir büyük...
şehirden bir tek portal yoluyla çıkabiliyorum.
ba- başa gelin, orada portallar vardı.
Evet, portal arasına gel. Evrim geri dön, seni gördüm.
Evet gel.
Hı. Hı.
Böyle daha iyi oldu ya. İki kameradan böyle bir ben
Sen de mi çekiyorsun?
evet iki yönlü böyle biz seni senin görüşünden
Kaç F P S alıyorsun? Kaç F P S alıyorsun?
Bu ne kadar uzuyor ya bu benim.
yanda Fraps'ta on üç falan yazıyor. Ama çok iyi. Ya hiç sorun gözükmüyor.
Ne? Portallar. Burada olması lazım. Nerede bakalım?
Orman.
Orman var. Kasaba var.
Çöl.
Çöl var.
Devamına bakalım. Survival. Aa, Survival'a girelim.
Survivor hayır.
Hayır hayır ona girmeyin.
Wild var.
Ya biraz önce söyleseydiniz.
Ya girme dedim sana.
Survival iyi bir yer. Warp ormana benziyor diğer serverlerdeki.
O zaman Survivor'a girelim gel.
Ben madenci. Abi aynı meslekte olalım, sonra şey yaparız.
Ben avcıyım abi, fa- farklı şeylere ayıralım bence.
İnşaat gidiyorum. Burada bu arada bo- bolca yaratık var. Bir tanesi de bana saldırıyor. Buraya gel ada.
Tamam geldim.
Skeleton hoş. Hoş.
Geldim.
Evet, bir lag girdi.
Dövün şunu.
Oo, altın diş çıktı. Ya da çıktı.
Güzel.
Ve ayağında bir ok var.
Ya beyler o zaman ne yapıyoruz şimdi?
Kafasını.
Klasik yaşam mı ya?
Gel. Gel. Baltamın tadına bak la.
Oha. Yalnız bayağı çıkarıyor.
Yeah, fuck you creeper. Fuck. Fuck.
Oh. Güzel patladı.
Ya. Ada arkanda. Ya. Ya.
Oğlum yalnız
<laughs> Öldür. Dur eşyalarını alayım.
Neredeyim ben? Burası çok korkunç. Niye her şey kare? Ne oluyor lan?
Yine.
ya Kit Tools'ta iki... Aa! Yemek bu bedavaya yemek buluyoruz böyle. Iron Pickaxe falan bedavaya veriyor Kit Tools'ta.
Hayır öldüm.
Ha, ben yaşıyorum.
T P A Leo neydi adın lan?
Lorida mıydı? Öyle bir şeydi.
Leorida.
Leorida. Oyunu hala alamadım.
Ya. Dur ben senin yanına geliyorum.
T P A atın.
S P L o herhalde.
Neyse. Neyse beyler, ne yapıyoruz?
Ben eşyalarımı alıyorum. Artı Baran'ın eşyaları.
Ben geri dönmeye çalışıyorum.
Klan oluşturmaya deneyebilirim.
Aman ne güzel. Raven. Dur bakayım ben deneyeyim hakikaten. F create. F create dwarfs. Dwarfs yapıyorum.
Dwarf yap tabii. Ünlü olacak. Bütün may...
on beş bin. on beş bin para istiyor. It all it. Çok az.
Ne?
on beş bin para.
Benim manim ne kadar?
beş yüz herkesin şu an.
Oha.
beş yüz altı.
<laughs> Neyse hadi o zaman para kasmamız lazım.
<laughs>
Adam yalnız bedava iron ore.
Benim iki kat yapmam lazım.
Sen bunlar hepimiz para toplasak yapsak sonra birbirimize olsak. <laughs>
Adam bedava iron ore dağıtıyor lan. Adam dal. Adam oha gold da veriyor.
Altı gol aldım.
Lapis.
Neredesin abi?
Redstone.
Adam dağıtıyor lan.
<laughs>
Oh.
Bayağı dağıttı ha.
İyi dağıttı.
Lan lan.
Baran dal, her şeyi almaya çalış.
Of gold adamın her şeyi var be. Adam zengin
Adam dağıt.
Abi ben Raven.
pislik. Adam zengin pislik.
Abi Raven kölen olayım. Raven'e tapıyoruz arkadaşlar. Köle yap.
Beyler Raven'e diyek mi? Raven şey Raven'e diye kölen alalım diye sonra adamı öldürelim evindeyken.
Helal ha.
Ha Ege'nin taktiği tamam.
Evet Egin.
Lütfen kölen olalım.
Raven kölen alalım. Raven hizmetçi ister misin? Allah.
Gold aldım üç tane.
Raven'in hizmetçisi olacağız ya. Türkçe oyundaki rezillik işte bu.
Dilenci.
He.
<laughs>
Beyler yalnız bunu niye bu kadar çok vakit kaybettik?
Boş ver, al şu redstone.
Hızlandırırız.
Gelecekte bunlar bu, bu maden şeyde çok ihtiyacımız olacak. Redstone özellikle al.
Evet. Yani benim içim sıkıldı.
Bırak al ya.
Yani elmas Benim neyle geliyor buraya?
İşte.
Bayağı bir şeyim var. <laughs> Adam şey yapmaya başladı. Dört blok.
O zaman
Bu ne abi, bu niye kısa? Ha, tabii. Adam taş merdiven atıyor abi.
Ama, ama tamam burası adamlar çok şey oldu. Adamlar çok sevdi bizi. Raven nerede abi? Raven'e tapacağız abi. Bir an kastı oyun.
Allah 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 Allah.
Ama on beş iron ore, altı gold ore, sekiz gold ingot, altmış, altmış dört ve kırk sekiz redstone, on bir lapis lazuli.
Yeter lan. Baran neredesin?
Raven. Köle olarak al bizi.
<laughs> Adam takip etmiş.
Allah Allah Allah. On diye atacağım derken.
on diamond'dan atacağım.
Lan! Adam gel lan buraya. Umut'u da takip et. E- Eğer ay, Evrim önünü sıkıştır.
Takip et onu. Raven'i takip et.
Ben aldım diye yes.
Alıyoruz alıyoruz beyler.
Bende yedi tane var.
Oha.
Oha.
Güzel lan. sekiz adet elmasımız oldu beyler. Çıkalım ben, gidelim bence.
Bence de aynen ya, chest'e atın.
Raven hizmetliniz biz.
Chest'inizi atın beyler, gidelim.
Ben Raven'in evini biliyorum.
Raven'i takip edin beyler, onun hizmetçisiyiz. <laughs> Özel koruma.
Raven nerede lan? Ha.
Elindeki alet taş mı senin Baran?
Hı.
He? Taştansa demirini vereyim sana. Al.
Bedavaya çalışmayız Baran.
<laughs> Es yok estağfurullah. Abi.
Ama ciddiyiz.